Kendimizi İbrahimi dinlerin ve Tanrı'nın tevhide inanan insanlarla kurduğu bağın bir devamı, bir uzantısı olarak görüyoruz.
The Abrahamic religions and that relationship that God had with the people that believe. We believe that we're in the seventh covenant.
7. ahit ile Allah'a bağlandığımıza inanıyoruz. İlk ahdin Adem ile, ikincisinin Nuh ile, üçüncüsünün İbrahim ile, dördüncüsünün Musa ile, beşincisinin İsa ile, altıncısının Muhammed sallallahu aleyhi ve alih ile ve nihayet yedincisinin Ahmed el-Hasan yani Yemani, yani Mehdilerin ilki, yani İmam Mehdi Muhammed bin Hasan Askeri aleyhisselamın halefi ile olduğuna inanıyoruz.
The one was with Adam, the second was with Noah, the third was with Abraham, the fourth was with Moses, the fifth was with Jesus, the sixth was with Muhammad sallallahu alaihi, and the seventh is with Ahmed Hassan, or the Yamani, or the first of the Mahdis, or the successor of Imam Mahdi Muhammad bin Hassan al-Askari alayhi salam. The seventh covenant has with it a living, and that was the nature of the relationship that God had with man, like the Catholics do, that there must be a living voice piece for God, a living successor that speaks on his tongue, with his tongue, right?
Bu yedinci ahdin yaşayan bir rehbere sahip olduğuna inanıyoruz. Yaşayan elçi, Tanrı'nın her gün ve her çağda insanla olan bağının doğasıdır. Katolikler gibi Tanrı için yaşayan bir ses, onun diliyle konuşan bir halef olması gerektiğine değil mi? Halefin ya da temsilcinin aslında Tanrı'nın mahlukattaki sözcüsü olduğuna inanıyoruz.
That the successor or the representative is peace in creation.
Böylelikle biz bu yaşayan elçiyi mahlukattaki ilah olarak adlandırıyoruz.
Hence, we call that living messenger to be God in creation, to be worshipped in the same way that the Christians consider Jesus to be God in that sense, but we believe that he is the voice of God.
Hristiyanların İsa'yı Tanrı olarak gördükleri gibi ona tapınılması gerektiğine inanmıyoruz. Daha ziyade onun Tanrı'nın sesi olduğuna inanıyoruz.
He's the container whereby the Holy Spirit resides.
O, kutsal ruhun ikamet ettiği kaptır.
So we believe that God created earth.
Dolayısıyla Tanrı'nın dünyayı yarattığına ve tüm bu ruhların yeryüzünde bulunduğuna inanıyoruz.
All of these souls are present on earth. We have this one Spirit, which is called the Holy Spirit, who is never born, never dies, the Spirit of God.
Kutsal ruh olarak adlandırılan, asla doğmayan ve ölmeyen tek bir ruh olduğuna inanıyoruz.